Üçüncü olağan genel kurulumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan 508 kilometre uzakta Mersin'in Gülnar ilçesinde tamamen Rusların sahibi olduğu, Rusya devletinin sahibi olduğu bir nükleer santral yapılıyor. Önümüzdeki yıl 4 santralden oluşan, 4 bacadan oluşan bu santralin ilk ünitesi çalışacak ikinci çeyrekte. Hikaye burada başlıyor. Rus devleti bu santralin binlerce tonluk radyoaktif atığını ben almam diyor. Ben ülkeme bu atığı sokmam diyor. Bu Türkiye'de kalacak. Biz bu santralin yarı ortağı değiliz, kurucusu değiliz. %100'ü Rusların olan bir şirket ve ne yazık ki bizim çocuklarımızın bir neslin yok oluşuna belki de vesile olacak bu radyoaktif çöplüğü Ruslar kabul etmiyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Buradan 508 kilometre uzaklıktaki bu nükleer atığın çevresindeki hiçbir yer bunu kabul etmiyor. Toroslar kabul etmiyor. O bölgede kuyularda bunları gömelim diyorlar. Bölge kabul etmiyor. Kendilerine sahipsiz bir şehir arıyorlar. Vara vara geliyorlar başkente. Başkentin valisine bir yazı yazıyorlar. Bize sahipsiz, kimsenin ses çıkarmayacağı bir yer bul diyorlar. Orayı da buluyorlar. Buraya 70 kilometre uzaklıkta Ankara'nın yüz ölçümü olarak en büyük ilçesi Polatlı'nın Avdanlı köyüne 4 milyon metrekarelik 1,5 milyonu mera, 2,5 milyonu otlakiye, 3 kilometre dibi Sakarya Nehri ve buraya bu nükleer atıkları gömme kararı alıyorlar. Arkadaşlar, bu nükleer atıklar paraşütle gelmeyecek o topraklara. 508 kilometre uzaktan karayoluyla gelecek. Allah korusun bunları kurutup cam tabletler içinde taşımayı planlıyorlarmış beyzadelerimiz. Düşünün, Gölbaşı'ndan geçerken bu tankerin kaza yaptığını, Koçhisar'dan geçerken bu tankerin yaz kış gelecek çünkü kaza yaptığını, bu tankerin çevre yolunda patladığını, ikinci bir Çernobil.
Bakın, Çernobil'de hala bir ot bile yetişmiyor. Hala doğumlar riskli ve sıkıntılı. İki hadise var, bir de Japonya'da. O yüzden biz Ankara Milletvekilimiz Sayın Halil İbrahim Oral'la bu gidişata dur demek için bakanlığa soru önergesi verildi. Ulusal basına dikkat çekmek için bu konuda basın toplantısı yaptık. Bu sadece bir ilçenin değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti başkentine yapılan en büyük ihanettir, en büyük hançerdir. Hepinizi saygı ve selamlarla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.